Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugünkü içerik mağazasında Love paketi hala mevcut almayanlar için ve yeni bir ürün gelmiş. Kelebek bıçak. Ajanti. Janta. Kelebek bıçak dansı. Oo, güzelmiş. Alacalı asker. Bu da güzelmiş. Hmm, montu çok güzelmiş. Hayaletli çanta. Vahşi. Kehanet gelmiş arkadaşlar. Kahin pelerini. Kahin kazması. Dövüş ustası var. Cevher bükücü. Ben bunu da beğeniyorum. Mekanik cevher. Magma gelmiş. Twist gelmiş. Bu da güzel. Keçi dansı. Bu da güzel. Ve çıt diye. Hop. Mağazada bugün bunlar var. Ama ajanti güzelmiş bayağı. Beğendim yani. Görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. İçerik üretici kodumuz Ozan Guvan altı. Bu kodu kullanarak bizi destekleyebilirsiniz ve desteklerinizi her zamanki gibi bekliyoruz. Hoşça kalın. Bay bay.